Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Kafa Topu ikide zorlu mücadele başladı. Üstten gol, çok hızlı bir gol. Top neredeyse tribünlere gitti. Yukarıdan gol peşinde. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Allah'ım gol! Kafayla şut çıkardı ve top ağlarda. Yerden sert vuruş golü engelledi. Top adeta paylaşılamıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Boşa özel güç harcamamak için sona sak. Skor üç iki. Çok zevkli bir maç oluyor. O nasıl bir şut? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. O kadar kolay değil dedi. Gol mü? Hayır, hayır. Fileleri havalandırdı. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Artık kalan son kırk beş saniye. Bu fark kapanabilir. doksan saniye sona erdi.